Fırıldak hayatın yedi büyük sınavı ve içsel gücün yolculuğu. Hayat bazen öylesine zorlu bir yolculuğa dönüşür ki, her adımda yorgun düşersiniz. Bir anda tüm umutlarınız tükenmiş gibi hissedersiniz. İçinizdeki güç sanki tamamen bitmiş gibidir. Ama biliyor musunuz? İşte tam da o anlarda Allah sizi görünmeyen bir güçle sınar. O zorlukların, o karanlık anların içinde aslında büyürsünüz. Her bir sınav, içinizde saklı olan gücü keşfetmeniz için bir fırsattır. Eğer şu anda hayatınızda büyük bir fırtına varsa, korkmayın. Çünkü bu yazıyı okuyorsunuz, demek ki bir sebebi var. Allah sizi hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Şu anda yaşadığınız her şey, ruhsal bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Zorlukların içinde saklı olan anlamı fark ettiğinizde, hayatınızın en güzel dönemine adım atacağınızı hissedeceksiniz. Şimdi derin bir nefes alın. Kalbinizi açın. Ve bu içsel yolculuğa hep birlikte çıkalım. Bir tuşu içsel güç, Allah'ın sizinle olduğunu hissetmek. Bazen hayat bir tren gibi hızla ilerler. O trenin içinde bir duraktan diğerine savrulurken kendinizi kaybolmuş hissedersiniz. Her şey çok hızlı, karmaşık ve zorlayıcı hale gelir. Durmak istersiniz ama şartlar sizi iter. Kimseye anlatamadığınız bir yük vardır üzerinizde. İşte bu anlar insanın en zayıf olduğu ama aynı zamanda en çok büyüdüğü anlardır. Çünkü Allah, en karanlık anlarda bile size ışığını gösterir. Beni hatırla der. Kalbinizi açar ve o kalpte gizli olan gücü size fark ettirir. Belki şu an gözlerinizden yaşlar süzülüyor. Belki her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Ama bu bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Çünkü Allah o anlarda size sen güçlüsün der. Ve o güç, karanlığın içinde bile parlayacak kadar derindir. Unutmayın, gücünüz dışarıda değil, içinizdedir. Her sınav sizi büyütür, olgunlaştırır ve yeniden inşa eder. Korkmayın, çünkü Allah her zaman sizinle beraberdir. İki tuşu sabır ve teslimiyet, zorlukları Allah'a bırakmak. Hayat bazen öyle sınavlarla gelir ki, adım atacak haliniz kalmaz. Neden ben? Diye sorarsınız. Sabır tükenir, umut azalır. Ama işte tam o noktada Allah'ın mesajı başlar. Gerçek sabır, sadece beklemek değildir. Sabır, kalbinizin derinliklerinde bir teslimiyet duygusu taşımaktır. Neden ben? Yerine bu sınav bana ne öğretmek istiyorsun Allah'ım? Diyebilmektir. İşte bu teslimiyetin gücüdür. Allah sabredenlerin dualarını duyar. Zorluklar bir süre devam edebilir. Ama sonunda huzur mutlaka gelir. Çünkü Allah her zorluktan sonra kolaylık yaratır. Onun planı her zaman mükemmeldir. Sadece kalbinizi ona açın, güvenin, bırakın.
Bir gün geriye baktığınızda, bugün yaşadığınız acının aslında sizi olgunlaştırdığını fark edeceksiniz. Üç tuşu inanç ve umut, her karanlığın sonunda bir ışık vardır. Hayat bazen öyle karanlık olur ki, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını düşünürsünüz. Ama unutmayın, her karanlık gecenin sonunda aydınlık bir sabah vardır. İnanç, sadece bir kelime değil, kalbinizdeki derin bir güven duygusudur. Allah'a olan inancınız, hiçbir şeyin sizi yıkamayacağını bilmek demektir. Her zorluk aslında bir öğretidir. Her sınav bir fırsattır. Umut, sadece beklemek değil, yeniden ayağa kalkabileceğinize inanmaktır. Allah'a güvenerek atılan her adım, sizi mucizelere biraz daha yaklaştırır. Her engel bir basamaktır. Her düşüş, yeniden doğuşun habercisidir. Unutmayın, Allah sizin için en hayırlı olanı en doğru zamanda verir. Dört tuşu kendini kabullenme, her halinle değerlisin. Hayatta yaşadığınız zorluklar, bazen sizi kendinizden bile uzaklaştırır. Hatalarınızla, eksikliklerinizle yargılarsınız kendinizi. Ama bilmelisiniz ki Allah sizi her halinizle kabul eder. Siz hatalarınızla da değerlisiniz. Çünkü her hata, öğrenmenin bir parçasıdır. Her düşüş, yeniden kalkmak için bir fırsattır. Kendinizi sevin. Kendinize karşı nazik olun. Kendini kabullenmek, içsel huzurun başlangıcıdır. Kalbinizdeki sevgi, kendinize gösterdiğiniz saygıyla büyür. Unutmayın, Allah sizi kusursuz değil, insanca sevilmeye layık olarak yaratmıştır. Beş tuşu tövbe ve yeniden başlama, her gün yeni bir sayfa. Geçmişte yaptığınız hatalar, bazen omzunuzda ağır bir yük gibi taşınır. Keşkelerle yaşarsınız. Ama unutmayın, Allah'ın merhameti her şeyden büyüktür. Tövbe sadece bir kelime değil, kalbinizdeki bir dönüşümdür. Her estağfirullah deyişinizde ruhunuz hafifler. Geçmişi affedin, kendinizi affedin ve yeniden başlayın. Allah her gün size yeni bir şans verir. Her sabah yeni bir başlangıçtır. Bugün geçmişin yüklerini bırakın ve tertemiz bir kalple yola çıkın. Çünkü Allah'ın affı sonsuzdur. Altı tuşu şükür, her zorlukta gizli bir nimet vardır. Şükretmek sadece mutluluk anlarında değil, acıların içinde de güzelliği görebilmektir. Zorlukların içindeki hikmeti fark ettiğinizde, kalbiniz dinginleşir. Her şeyin bir sebebi vardır. Zorluklar sizi olgunlaştırır, sabır öğretir. Her sınavın ardında bir nimet gizlidir. Şükür kalbinizdeki huzuru büyütür. Hayatın zirvelerinde de vadilerinde de şükretmek gerekir. Çünkü şükür, Allah'a olan bağlılığın en saf ifadesidir. Ne kadar şükrederseniz, o kadar çok güzellik görürsünüz. Yedi tuşu kalp temizliği, içsel huzura giden yol.
Bazen kalbimiz geçmişin yükleriyle dolar. Kırgınlıklar, öfke, pişmanlık. Oysa gerçek huzur kalbinizi arındırdığınızda gelir. Kalp temizliği, affetmekle başlar. Hem başkalarını hem de kendinizi affetmekle. Çünkü Allah affeder. Onun sevgisiyle dolan bir kalp, her karanlığı aydınlığa çevirir. Kalbinizi Allah'ın rahmetine açın. Her olumsuz duyguyu fark edin ve bırakın. Çünkü içsel huzur, kalbiniz temiz olduğunda size gelir. Her nefes, sizi Allah'a biraz daha yaklaştırır. Işıldayan kalp son söz. Sevgili dostum, bu yolculukta yalnız değilsin. Her zorluk seni daha güçlü, daha bilge, daha sabırlı biri yapıyor. Allah'ın her zaman yanında olduğunu unutma. Bugün, bu satırları okuyorsan bu da bir işaret. İçsel bir değişimin eşiğindesin. Hazırsan derin bir nefes al, kalbini Allah'a aç ve sessizce söyle. Ben hazırım. Allah bana güç versin. Unutma, bu cümle sadece bir dua değil, bir başlangıçtır. Her şey, senin için daha güzel olacak. Şifalı bitki.